Herkese selam arkadaşlar. Abimin ekini, ekinini biçtiriyoruz bugün. Şurada abimin ekini var. Tarlanın tamamını da ekmemiş. Sadece üçte birini ekmiş. Traktör biçiyor şimdi. Yeni başladı. Bunun gibi bir yer daha var. Ee, bunun gibi başka bir yerde daha ekini var. Onu biçeceğiz. Burayı biçtikten sonra. Şurada traktör başladı şimdi. Ekin biraz yatmış. O yüzden bazı yerleri kalıyor ama oraları daha sonra alıyor. Kalan yerlerini. Suyun yanına geldim arkadaşlar su doldurmaya. Burada çok güzel bir su var. Su bayağı bir azalmış. Buranın suyunun ben hiç kuruduğunu bilmiyorum. Hemen bizim tarlanın aşağı tarafı bayağı bir azalmış, azalma var. Şurada da bir tane akarı var buranın. Orayı da kapatmışlar herhalde su az diye. Sadece şu olukları dolduracak şekilde açıyorlar muhtemelen. Buranın sahibi de buralara böyle piknik alanı gibi bir şeyler yapmış. Burada bizim hemen şu aşağı tarafı da bizim arazi. Fındık bahçesi orası. Bayağı bir büyük bir yer var orada. Üst tarafı da bizim. Abim tamamını ekmemiş. Şimdi orayı biçiyor. Az sonra yanına gideceğim. Su almaya geldim. Hem de buralardan çekim yapayım dedim. Su bayağı bir azalmış. İnşallah bitmez. Hiç ben buranın suyunun tükendiğini bilmiyorum ama son zamanlarda yağmur yağmadı. Köylerde bile bazı yerlerde sular kurumuş. Köylerde bile artık sular kurumaya başladığına göre şehirde hiç düşünemiyorum.
Arkadaşlar diğer tarlayı bitirdik. Şimdi buraya geldik. Burası bizim mahallenin içi. Şu kadar bir alan. Biraz önceki biçtiğimiz tarla kadar bile yok. Burayı biçince işimiz bitiyor. Başka da tarlamız yok. Abimin tarlası yok daha doğrusu. Burayı da bir saate biçer, bir saat bile sürmez. İşimizi yavaş yavaş bitiriyoruz. Biçme işi bitiyor. Tabii daha sonra toplama işi var bunları bir de. Diğer taraftan zaten yarım traktör anca çıkıyor. Buradan da bir traktör anca çıkar. Bilmiyorum, belki de bir traktör bile çıkmaz. Bu akşam veya yarın da bunları alırız. Yavaş yavaş işimizi bitirmiş oluruz.
Şöyle kendisi biçip atıyor. Biçilmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Şu kenarda kalanları da daha sonra alıyor. Şimdi şu bağları ben bu tarafa atacağım biraz biçtiğinde. Kenarda kalanları da ayrıyetten daha sonra alıyor. Normalde burayı elimizde biçmiş olsak bir günde anca biçeriz. Yarım saat anca sürecek makine biçtiği için. Eskiden makine yoktu, hep elimizde biçerdik. Şimdi makine hem biçiyor hem de bağlayıp atıyor. Eskiden önce biçerdik orakla, daha sonra tekrardan onu bağlardık. Daha sonra tekrardan toplayıp patoza vereceğimiz yere taşırdık. Şimdi işler basitleşmiş. Şimdi işler basitleşmiş.